De Ömer topu alıyor. Dördüncü aşamada Ömer oyuna hazır. Aman Allah'ım, oyuna başlamadan oyun bitti.
Ya Rabbim.
Ya Rabbim diyor. Şimdi Ömer'e top atıyor. Hakem topu attı. Dördüncü bölüm çizginin siyah mor çizginin arkasına geçin. Ömer Bey, hile yapmayın. Ve işte final. Yes. Ömer'in sevincini görüyoruz. Dördüncü aşamaya geçen Ömer dumbur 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 göbek dansı yapıyor. Nasıl? Tüh, tüh.
Yes, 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 double, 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 yes, yes.
Bir de senin şu. Ve Ömer. Ömer de 5. bölüme geçiyor. 5. bölümdeyiz. Olmadı. 5. bölüm beyaz ipe geçiyorsun.
Hayır, buradayız baba.
Yes. Ve oyun başladı. Ömer düşünceli.
Hayır, biz buradayız.
Nefes alıyor veriyor.